Herkese merhabalar. Bugün evde ücretsiz kumanda testler, testlerinizi nasıl yapabilirsiniz onu göstereceğiz. Önümde iki tane kumandamız var. Kumandalardan bir tanesinin pilini çıkarttık. Bir tanesinde pili içinde. Testimizi yaparken pil olmadığı zaman veya pil zayıf olduğu zaman tuşlara bastığımız halde kamera ekranında hiçbir şekilde görüntü çıkmamaktadır. Diğer kumandamızı da test ediyoruz. Eğer çalışır durumdaysa ekranda gördüğünüz kızılötesi ışıklar belirecek. Bu kumandamızın çalıştığının belirtisidir. Eğer ekranda kamera ekranınızı açtığınızda, tuşlara bastığınızda herhangi bir görüntü göremiyorsanız büyük ihtimalle kumandanın pilleri bitmiş demektir. Kumandanın pillerini yeni takmanıza rağmen yine çalışmıyorsa herhangi bir düşmeden dolayı devre kartında bir problem olabilir veya pilleri yenilediniz. Bazı tuşlar çalışıyor, bazı tuşlar çalışmıyorsa da içi açılıp temizlenip kapatılıp o şekilde tekrar test yapılması gerekir. Bu şekilde bir video hazırlamak istedik. Evinizde ücretsiz testlerini nasıl yapabilirsiniz onu göstermek istedik. Hoşça kalın, bizi izlemeye devam edin.